Bu dersimizde satış irsaliyesinin nasıl düzenlendiğini anlatacağız. Satış irsaliyesi düzenlenmeden önce irsaliye düzenleyeceğimiz bir cari hesaba göz atalım. Alkan Ticaret'in cari hesap bilgilerine girdiğimizde şu an Alkan Ticaret'in 250 YTL borçlu olduğunu görüyoruz. Şimdi Alkan Ticaret'e bir satış irsaliyesi düzenleyelim. Bunun için irsaliye menüsü altında bulunan satış irsaliyesi seçeneğine tıklıyoruz ya da ana pencere üzerinde bulunan satış irsaliyesi kısa yol butonuna tıklıyoruz. Bu durumda satış irsaliyesi penceresi açılmakta ve karşımıza en son kaydı yapılmış olan satış irsaliyesi bilgileri gelmektedir. Yeni bir satış irsaliyesi düzenlemek için üst tarafta bulunan yeni butonuna tıklıyoruz ya da klavyemizin F6 tuşuna basıyoruz. Bu durumda cari hesap arama penceresi açılmaktadır ve buradan irsaliyenin düzenleneceği cari hesap seçilmektedir. Alkan Ticareti seçtik. İrsaliye tarihi ve irsaliye numarası program tarafından otomatik olarak verildi. Hesap türünü seçiyoruz. Daha sonra eğer KDV dahil bir irsaliye düzenleyeceksek evet, KDV hariç bir irsaliye düzenleyeceksek hayır değerini seçiyoruz. İrsaliyemize bir iskonto uygulanacaksa KDV öncesi iskonto ve KDV sonrası iskonto değerlerini ilgili alanlara girebiliriz. Bu işlemlerden sonra stok eklemek için stokların ekleneceği alana tıkladıktan sonra aşağı ok Enter tuşuna basarak stok arama penceresinin açılmasını sağlıyoruz. Buradan irsaliyemize sırayla tüm stoklarımızı ekliyoruz. Alt üst çamaşır makinesi, aşağı ok Enter, Beko klima, aşağı ok Enter, Beko ütü. 3 tane stok ekliyorum. Daha sonra birim fiyatlarını giriyorum. Ve bu işlemden sonra irsaliyemi kaydediyorum. Burada önemli olan husus, irsaliyeye eklenen stoklar depo bakiyelerinden düşülmektedir. Eklendikten sonraki ya da irsaliyedeki miktar düşüldükten sonraki son bakiye durumu alt tarafta görükmektedir. Ancak irsaliyenin genel toplamı şu an irsaliye henüz faturalandırılmadığı için cari hesaba işlenmez. Şimdi bunun bir kontrolünü yapalım. 1260 YTL'lik bir irsaliye düzenledik Alkan Ticaret'e. Alkan Ticaret'in cari hesabına yeniden giriyorum. Ve az önce 250 YTL olan borcunun sabit kaldığını görüyorum. Çünkü irsaliyemiz şu an faturalandırılmadığı için cari hesaba borç olarak yazılmadı. Alt tarafta bulunan bekleyen irsaliyeler butonuna tıklayarak Alkan Ticaret'te kesilmiş olan ve henüz faturalandırılmamış olan irsaliyelerin listesini görebilirim. Stok hareketleri butonuna tıkladığımızda ise en son düzenlenmiş olan irsaliyedeki stokların fatura no alanlarının boş olduğunu görüyorum.
Yapılmış olan bir irsaliye kaydını faturalandırmak için iki farklı yöntem kullanıyoruz. Bunlardan birincisi mevcut irsaliye kaydına ulaştıktan sonra düzenle butonuna tıklayarak ardından faturalandır butonuna tıklıyoruz. Bu durumda irsaliye faturalandırılmak üzere satış faturası modülüne aktarılacaktır, emin misindir şeklinde bir onay penceresi açılıyor ve buradan evet butonuna tıklıyoruz. Ve bu durumda satış faturası penceresi açılıyor. Az önceki irsaliye kaydı satış faturasına aktarılıp kayıt yapılıyor. İstersek burada yeni stoklar ekleyebiliriz. Ancak irsaliyeden gelen stoklar üzerinde herhangi bir değişiklik ya da silme yapamayız. Bu pencereyi kapatıp tekrar satış irsaliyesine döndüğümüzde fatura bilgilerinin değiştiğini görüyoruz. Fatura bilgilerine göz attığımızda durumun faturalandırılmış olduğunu görüyoruz ve alt tarafta fatura numarasıyla fatura tarihini görüyoruz. Şimdi tekrar Alkan Ticaret'in cari hesabına girdiğimizde bakın bakiyesinin değiştiğini görüyoruz. Çünkü irsaliyemiz faturalandırıldığı için cari hesabına borç olarak yazıldı. Cari hareketler butonuna tıkladığımızda satış faturasının eklendiğini görüyoruz. Yine bekleyen irsaliyeler butonuna tıklandığında ise bekleyen irsaliyesinin olmadığını görüyoruz. Stok hareketleri butonuna tıkladığımızda ise az önce boş olan fatura no alanlarının dolduğunu görüyoruz. Yapılmış olan bir irsaliye kaydını faturaya aktarmak için ikinci bir yöntem ise satış faturasından irsaliye çağırmaktır. Bunun için Alkan Ticaret'te iki tane daha irsaliye düzenleyeceğim. Satış irsaliyesi penceresini açıyorum. En son kayıt yapılmış olan irsaliye bilgileri geldi. Yeni diyorum. Alkan Ticareti seçiyorum ve stoklarımı ekliyorum. Birim fiyatlarını giriyorum ve kaydediyorum. Şu an bu irsaliyemiz bekliyor. İrsaliye numarası 009. Bir irsaliye daha düzenliyorum Alkan Ticaret'te. Bunların farklı zamanlarda yapıldığını düşünün. Bu kez stoklarımız farklı olsun. Birim fiyatlarını giriyorum. Ve bu irsaliyeyi de kaydediyorum. Şu an Alkan Ticaret'te kesilmiş olan iki adet irsaliye var. Bekleyen durumda iki tane irsaliye var. Alkan Ticaret'in cari hesabına girdiğimde ve bekleyen irsaliyeler butonuna tıkladığımda 9 numaralı ve 10 numaralı irsaliyelerin şu an beklediğini görüyorum. Bu irsaliyeleri faturalandırmak için ikinci yöntemi kullanacağım. Bunun için satış faturası penceresini açıyorum. Ve yeni bir fatura düzenleneceği için yeni butona tıklayarak Alkan Ticareti seçiyorum.
Üst tarafta bulunan irsaliye çağrı butonuna tıklayarak Alkan Ticaret'te kesilmiş olan ve şu an beklemekte olan irsaliyeleri görüyorum. Burada programımızın bir artı özelliği olan CTRL tuşuna basarak ya da alt tarafta bulunan tümünü seç butonuna tıklayarak bekleyen irsaliyelerden istediğim kadarını seçebilirim. İstersem tek tek de seçebilirim. İstersem bir tanesini de seçebilirim. Bir irsaliye birleştirme işlemi yapmak için ikisini birlikte seçiyorum ve faturaya aktar diyorum. Bu durumda 9 numaralı ve 10 numaralı irsaliyelerin stokları satış faturasına aktarıldı. İstersem yeni stoklar ekleyebilirim ancak mevcut stoklar üzerinde herhangi bir değişiklik yapamam. Ve bu faturamı kaydediyorum. Bu penceremi kapatıyorum. Şimdi tekrar satış irsaliyesi penceresini açıyorum. Bakın 10 numaralı en son kayıt yapmış olduğumuz irsaliyenin faturalandırıldığını görüyoruz. İrsaliye ara butonundan 9 numaralı kayda tekrar geri dönüyorum ve onun da faturalandırıldığını görüyorum. Bu şekilde birden fazla irsaliye satış faturası içerisinde bulunan irsaliye çağrı butonuyla seçilerek tek bir fatura üzerinde birleştirilebilir.